İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet canlarım benim, bugün sizin için özel ve güzel bir su falı bakacağız. Hepiniz niyetinizi edin. İçinizden tüm dileklerinizi geçirin canlarım. Hayatınızdan ne istiyorsanız, istekleriniz nelerse gözlerinizi kapatın. Oldu, oldu, oldu deyin ve tüm güzellikler sizinle olsun. Evet, şimdi hep beraber gözlerimizi kapatalım. Suyumuzu şifalandıralım. Tüm her şey sizin için en güzeli olsun. Güzellikler sizinle olsun ve oldu. Hayatımızdaki müjdeli haber yola çıkmış geliyor. Her şey olumlu olacak. İsteklerim gerçekleşecek. Ben Hülya arkadaşlar. Hülyalı Fallar. İzniniz ve müsaadeniz olursa hep beraber falımıza başlayalım. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana yazabilirler, ulaşabilirler. Evet arkadaşlar, suyumuza önceden bir kurşun döktüm. Üzerinizdeki sıkıntıları, üzerinizdeki negatiflikleri, tüm her şeyi alsın diye güzel bir kurşun döktük. Umarım üzerinizdeki sıkıntı ve kötü düşünceleri her şeyi üzerinizden alır. Arkadaşlar, artık bir şeyler geride kalmış görüyorum. Geçmiş, bir defter kapanmış. Kötü giden ne varsa bitirmek istediğinizi bitireceksiniz. Ayrılmak istiyorsanız ayrılacaksınız. Veya size kötü gelen herkesi hayatınızdan çıkaracaksınız. Olmuyorsa o defteri kapatacaksınız arkadaşlar. Yeni, tertemiz bir sayfa açacaksınız kendinize. Güzel bir sayfa görüyorum burada. Ayrıca bundan sonra hayatınızda yepyeni, tertemiz bir başlangıç yapmak isteyeceksiniz. Çünkü daha önce hatalarınız ve pişmanlıklarınız olmuş. Siz de bu durumdan rahatsız olmuşsunuz, rahatsız da oluyorsunuz arkadaşlar. Hani kollarınızı sıvamışsınız. Hayatınıza yeniden doğmuşçasına tekrardan keşfetmek arzusu, yaşamak arzusu. Ne diyeyim ben size? Yeni doğmuşçasına tekrardan hayata başlayacaksınız arkadaşlar. İlişkiniz varsa ya da evliyseniz bu aralar aranızda sürekli gereksiz tartışmalar, en ufak bir şeyden tartışma çıkıyor. Sürekli bir tartışma, bir gerginlik görüyorum burada.
Bir süre ayrı kalma kararı alabilirsiniz. Kendinize vakit ayırma. Tekrardan deneyelim. Bu böyle olmayacak. Bir süre kendinize izin vereceksiniz. İki taraf da birbirini görmek istemeyecek. Hatta yeni bir başlangıç yapmaya, hani bir süre ayrı kalma kararı verdikten sonra devam edeceksiniz. Bu süreçten sonra aranızda baya baya şöyle söyleyeyim. Bir tekrardan başlangıç olacak. Daha da güzel olacak. Hani bitmesi gerekiyorsa bitireceksiniz. Sağlam bir ilişkiniz, sağlam bir sevginiz varsa da çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Hani oldukça başarılı bir ilişki görüyorum burada arkadaşlar. Eşinizle aranızdaki sıkıntıları halledeceksiniz. Size biraz ayrı kalmak veya uzaklaşmak çok iyi gelecek. Düşünüp taşınıp doğru kararı vereceksiniz. Tartışma sebepleriniz, ayrılma sebepleriniz ya da aranızda sürekli kavga etme sebepleriniz neyse düşünüp taşınıp belli bir yola koyacaksınız. Aranızda bunları halletmeye çalışacaksınız canlarım benim. Halledeceksiniz de hiç merak etmeyin. Özellikle ayrılmak isteyen arkadaşlarımız, evet bir ayrılık var. Bir ayrılık geçecek. Hani biten bir ilişki görüyorum burada. Bu ilişkide hayırlı olacak iki taraf içinde. Çünkü daha fazla artık kaldıramıyorsunuz. Yani bu nişanlılar, ayrılma kararı alanlar, sevgililer için söylüyorum. Özellikle belirli bir sebeplerden dolayı sonlandırmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Sonlandıracaksınız da. Sebeplerden birisi ailede çıkan tatsızlıklar, başkalarının, üçüncü şahısların araya girmesi ve kıskançlık kavgaları olabilir. Dediğim gibi hayatınızda bundan sonra yeni bir sayfa açacaksınız. Açtığınız sayfada yeni kişiler görüyorum. Komşularınızda da öyle. Yeni bir ortama gireceksiniz. Farklı bir mekana taşınacaksınız. Kendinizi değiştireceksiniz. Hayata bakış açınızı değiştireceksiniz. Biraz kendinize eksikler de var. Kendinize biraz olumlama yapıp neden böyle oldu, niye bunlar başıma geldi diye kendinizi de yargılayabilirsiniz ve yargılayacaksınız da. Kendinize de baş başa kaldıktan sonra doğru bir sonuca varacaksınız arkadaşlar. Hani bu sayede sizin hayatınız da çok değişime uğrayacak. Ayrıca içinizde duran ve sürekli hani acaba öğrenecekler mi diye korktuğunuz ne varsa hepsini karşı tarafa ya da ailenizden birine anlatıp kurtulacaksınız arkadaşlar. Böyle içinizdeki sıkıntıyı da atacaksınız. Çünkü içinizde öyle bir sıkıntı var ki Hani sizi içten içe yemiş bitirmiş, depresyona girmenize, uykusuzluğunuza, halsizliğinize ve korkularınıza sebep olmuş. Bundan kurtulacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda yeni hayatlar, yeni umutlar, yeni insanlar görüyorum hayatınızda. Gerçekten çok güzel bir başlangıç yapacaksınız. Yaptığınız başlangıç hani sıfırdan, sıfırdan bir hayata başlayacaksınız. Özellikle iş hayatında güzel günler sizi bekliyor. Bir eşya da alabilirsiniz hanenize. Eğitim hayatına ara verenler tekrar eğitim hayatına dönecek. Çok hayırlı haberler var. Eğitimle ilgili sonuçlar bekleyenler, sınavla ilgili sonuçlar bekleyenler. Hani başarı söz konusu arkadaşlar. Eğitim hayatınızda başarıda bulunacaksınız. Ayrıca üniversite veya sınavla ilgili sonuçlar sizi çok çok mutlu edecek. Sadece dediğim gibi ilişki konusunda biraz sıkıntılar yaşayacaksınız. Aynı zamanda çalışan ya da iş arayan biriyseniz yeni bir iş sizi bekliyor. Ya da iş değişikliği çalışıyorsanız iş değişikliği yapmanız olabilir. Güzel bir işe başlamanızı görüyorum. Yıllardır aynı işte çalışıyorsanız daha büyük, daha değişik bir işe gireceksiniz. Çünkü hayatınızda artık bir değişiklik yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Bazı şeylerden sıkılmışsınız. Çok çalıştığınız güzel bir işiniz var ama size o kadar iş yerinde takdir ediliyorsunuz ki çok güzel bir iş teklifi karşınıza çıkacak. Sizin ayağınıza gelecek. Hani bunun yanı sıra kendi işinizde olabilir, eşinizin işinde de olabilir, çocuklarınızın eğitiminden dolayı da olabilir. Bir başka şehir veya bir başka mahalle görüyorum arkadaşlar, taşınabilirsiniz. Çünkü serbest çalışıyorsanız başkasının emri altında çalışmaktan biraz psikolojik olarak etkilenmiş olabilirsiniz. Dediğim gibi kendinizde köklü değişimler yapacaksınız. Bir iş kurmak istiyor olabilirsiniz. Çünkü hayaliniz var. Hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu aralar hayata öyle farklı bir bakış açısıyla yaklaşıyorsunuz ki sizi tanıyanlar bu siz olamazsınız. Aa, niye buna böyle olmuş ya da bu çok değişmiş diye sizi yadırgayabilebilirler. Bundan hiç hoşnutsuzluk duymayın. Kesinlikle eleştirilere açık olun. Siz değişmediniz. Onlar sizi değiştirdi arkadaşlar. Yaptıklarıyla, yediğiniz kazıklarla ya da sırtınızdan vurmalarla gerçekten çok değiştiniz. İnsanlara karşı biraz soğuk, biraz güvensiz ve mesafeli duracaksınız artık bundan sonra. Hayatınızda var olan birisi ya da hayatınızda biri yoksa Biri girecek ve hayatınızın tüm öncülüğünü ona vereceksiniz arkadaşlar. Yolculuklarınız var. Umut dolu, gelecek dolu yolculuklarınız var. Bu aralar bir yerlere gidebilirsiniz. Keşiflerde bulunmak isteyebilirsiniz. Çünkü huzur istiyorsunuz artık. Hayatımda artık ben huzur istiyorum. Eşimle, işimle ya da çocuklarımla mutlu olmak istiyorum diyorsunuz. Bu yolculuklarda size çok iyi gelecek. Çünkü burada ben güzel güzel yolculuklar görüyorum. Yolculuklardan size güzel ve anlamlı iş teklifleri gelebilir. İşinizde başarı görüyorum. Aynı anda bir kağıt imzalayacaksınız. Güzel, temiz, beyaz bir kağıt görüyorum. Hani büyük zorluklar çekerek ödenen borçlar yakın bir zaman içerisinde bitecek. Yalnız yasa boğulacağınız ya da gözyaşına boğulacağınız bir durumla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yakın bir arkadaş, yakın bir tanıdık veya yakın bir çevrenizden birinin çok büyük bir hastalık haberini alabilirsiniz. Para konusunda dediğim gibi çalışmalarınız, projeleriniz güzel görünüyor. Eş konusunda çok sıkıntılar yaşayacaksınız ama atlatacaksınız. Hani zor günler geçecek. Bu aralar sürekli Allah'a yalvarıyorsunuz. Sürekli bir yalvarışınız var. Çünkü işsizseniz bir iş bulmak istiyorsunuz ama masa başı bir işiniz olacak arkadaşlar. Rahat bir iş görüyorum. Ya da işiniz varsa yüksek mevkilere terfi, sıkıntı ve sorunların biteceği, hani istediğinizi, hayal ettiklerinizi alabileceğiniz bir işiniz olacak. Sevgi konusunda ise önceliğiniz işiniz olduğu için biraz eşinize, sevdiğiniz insanı veya ailenizi geri plana atmışsınız. Bundan dolayı sıkıntılar yaşanıyor. Bundan dolayı hane içerisinde kıskançlıklar, sen beni sevmiyorsun, sen beni ihmal ediyorsun ya da sen beni görmek istemiyorsun, bir kelimeyi, bir konuşmayı bana çok görüyorsun diye tatsızlıklar yaşayacaksınız. Bu tatsızlıklar bir iki ay içerisinde ortadan kalkacak. Bu sorunlar var hayatınızda. Üzerine yeni sorunlar da ekleyebilirsiniz. Bu sorunlar ne derseniz, bu aralar çok medyayla, sosyal medyayla ilgilenme, elinden telefonu düşürmeme, ilgisizliği biraz sizi yorabilir ama merak etmeyin, hayatında başka bir insan yok. Sadece bu hayattan biraz sıkılmış, yapacak bir iş bulamadığı için böyle bir takılma yapıyor. Siz de bunu yanlış anlaşılma, yanlış anlama olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü siz hayatınıza sıkıcı bir döneme girmişsiniz. Bir heyecan arıyorsunuz. Özellikle gönül ilişkilerinde yaşayacağınız güzel şeyler, beklentileriniz var. Sürprizler, romantik anlar istiyorsunuz ama bunun için de bazı planlar yapmışsınız. Ama bu aralar bu konuda planlarınız işe yaramayacak arkadaşlar.
Kendinize çok dikkat edin. Eşinize çok dikkat edin. Özellikle ailenizle biraz kopukluk yaşamışsınız ama bu aralar ailenize çok düşeceksiniz. Onlarla daha çok vakit harcayacaksınız. Onlarla daha çok bir araya geleceksiniz. Özellikle anne ve baba veya kardeşlerin değerini bu zamanda çok çok hissedeceksiniz arkadaşlar. Üzerinizde çünkü bir korku var. Yakın birini kaybetme, ya hani mezar korkusu, öyle bir korku var. Ya benim tanıdıklarımın, ailemin de başına gelirse diye korkular yaşıyorsunuz canlarım benim. Bu yüzden yani sevdiğiniz insana sıkı sıkı sarılacaksınız. Kötü günlerde hiç merak etmeyin. Çevrenizdeki eş dost, sizi sevenler çok çünkü. El birliğiyle atlatacaksınız ama dediğim gibi bir kötü hastalık haberi alabilirsiniz. Bunun için gözyaşı görüyorum. Allah'ın izniyle şifa bulacak ama hayata bakış açısı, bakışı olumlu yönde değil de böyle kötümser yönde değişecek. Biraz onu kafaya fazla takacaksınız. Bol kazançlı güzel günlere gireceksiniz. Rahat bir hayat var ama hanenin içerisinde çok kıskançlık yapan birileri var. Ortalık karıştıran. O kişiyi hanenizden uzaklaştırmadığınız müddetçe hanenizde büyük sorunlar ya da büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz canlarım benim. Bu konuya özellikle çok çok dikkat edin. Arkadaşlarım, fallarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Özel bakım yaptırmak isteyen, fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz.